Herkese merhabalar. ANTGİAD İş'te Üye programına hoş geldiniz. Bugün yine çok değerli bir konuğum var. 21. dönem yönetim kurulu üyemiz, çok kıymetli arkadaşım, Pak Metal firması sahiplerinden Ömür Taylan arkadaşım var. Değerli arkadaşım, hoş geldin.
Hoş bulduk başkanım.
Sefalar getirdin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Bizleri kırmadın. Buraya kadar geldiğin için çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık diyorum.
Teşekkür ederim. Ben de nazik davetiniz için bu güzel projede beraber olmaktan mutluyum.
Çok çok teşekkürler. Kendinden bahseder misin bize?
1981 Burdur doğumluyum. İlk öğretim ve orta öğretimimi Burdur'da tamamladım. 1994 yılında Antalya'ya ailemle beraber Antalya'ya geldik. Antalya'da metal işleri yapmaya başladık. Babamın kurduğu Pak Metal, 1994 yılında kurduğumuz Pak Metal firmasında metal işleri yapmaya başladık. Makine Teknik Lisesi mezunuyum. Üzerine İktisat Çalışma Ekonomisi bitirdim. Burada işte çok genç yaşlarda çalışmaya başladım. Hatta şöyle diyebiliriz. Burdur'da Paksüt isminde bir 80'li yıllarda kurulmuş Paksüt isminde bir işletmemiz vardı. Süt ürünleri üretimi yapıyorduk. 8'li yaşlarda, 7-8-9'lu yaşlarda orada böyle lor paketleyerek, süzme yoğurdu paketleyerek çalışma hayatına başladım. Sonradan ekonomik krizlerden dolayı biz ortağı olduğumuz Sütaş firmasına firmamızı devrettik. Ondan sonra Antalya'ya gelmeyi seçtik. Babamın deniz sevdası da buna bir öncülük etti. Antalya'da sac metal levha işleme şeklinde işimize başladık. Sac levhaları kesip, büküp, şekil verip bunları ilgili firmalara satışını yapıyorduk. Benim şirkete katılmamla beraber makina parkını biraz artırmaya başladık. Malzemelerin üzerinde farklı şekiller verebileceğimiz makinalar ekledik. Daha sonrasında 2000'li yılların başlarında çelik konstrüksiyon işleri yapmaya başladık. İşte batı tarafında Beldibi, Kemer, Çamyuva, Tekirova, doğu tarafında işte Manavgat, Side, Alanya'ya kadar, yine Antalya lokalinde oteller olsun, endüstriyel yapılar olsun, çelik konstrüksiyon projeleri yaptık. Hala da yapmaya devam ediyoruz. İki işimiz var diyebiliriz bugüne kadar, pandemi öncesine kadar. 2011 yılında benim spor merakımla işte CrossFit'le tanıştım. Bununla beraber de CrossFit ekipmanları üretmeye başladım.
2011 yılından beridir Antalya lokalinde proje bazlı CrossFit salonları imal ediyoruz. Ekipmanları imal ediyoruz. Pandemiyle beraber tabii değişen koşullar nedeniyle dijitale biraz dökmeye başladık. Bu ürünlerimizi biraz daha e-ticaret yoluyla satılabilir duruma getirdik. Çeşitlendirdik. Şimdi metal işlemenin yanında aynı zamanda spor ekipmanları üretiyoruz. Vudeco markasıyla. İşte outdoor, dış mekan, şömine ve mangal ürünleri üretimine başladık. Arkasından işte ofislerde kullanılabilecek, evlerde kullanılabilecek metal tablolar, metal saatler, hatta 21. dönem yönetim kurulumuzda da yaptığımız, üyelerimize doğum günlerinde dağıttığımız saatlerimiz vardı, metal saatlerimiz. Onların imalatlarını yürüttüm. O tip imalatlar yapıyoruz. Onların da web siteleri, fotoğraf çekimleri, ürünler hazırlanıyor. Yakında onlar da internetten satışa başlayacak. Şimdilik bu kadar söyleyebileceklerim.
Pak Metal firmasının biz çok başarılı olduğunu biliyoruz. Yani Antalya'da sektöründe bu alanda faaliyet gösteren birçok firma olsa da müşteri odaklı çözümleri gerçekten Pak Metal firması karşılayabiliyor ve cevap verebiliyor ihtiyaçlara. Bu başarı nasıl oluştu?
Bu başarının bence mimarı bizim düşünce yapımız. Babadan gelen bir düşünce yapısı. Her zaman babamın söylediği şeyi biz kendimize prensip edindik. Ticaret parayla değil, itibarla yapılır düşüncesi üzerinde biz dürüst ve itibarlı bir ticaret sürdürmeyi devam ettirdik. Ve sektörümüzün gelişen koşullara ayak uydurması için teknik bir altyapıyla devam etmesi gerekiyordu. Bununla beraber kardeşim şirkete dahil oldu. Kardeşimin inşaat mühendisi, sonrasında inşaat mühendisliğini yüksek mühendislikle tamamlayarak yine şirketimizle beraber çelik konstrüksiyon işleri ve metal işlerine dahil oldu. Yaklaşık 40 kişilik bir işletmeyiz. 40 kişilik işletmemizde üçte biri, rahat söyleyebilirim, üçte biri mühendis kadrosundan oluşuyor. Bu sayede teknik altyapımız çok güçlü. Rakiplerimize göre teknik hizmet veriyoruz, güler yüzlü hizmet veriyoruz, dürüst hizmet veriyoruz. Bu şekilde de hem alacaklarımızda hem ödemelerimizde davranışlarımız gereği itibarlı bir ticari faaliyet sürdürmeye çalışıyoruz. Başarımızı da buna bağlıyorum.
Başarılarınızdan dolayı sizleri kutluyorum ve artarak da devam etmesini umut ediyorum. Kurumunuz nezdinde sizi ve ailenizi tekrardan kutluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şunu da çok merak ediyorum. Pak Metal firması büyüyen, daha çok farkındalıkla bilinen hale gelen bir firma. Yeni yatırım düşünceleri var mı? Yeni projeleri var mı?
Yeni yatırım düşüncelerimizden uzun zamandır planladığımız projelerimizden bir tanesi lazer kesim tezgahı bünyemize dahil etmekti. Burada lazer kesim tezgahını piyasada olan bir makine değil, piyasanın hatta Akdeniz bölgesine hakim olmak adına iyi bir makineyle tamamlama ihtiyacımız vardı. 2019'da bunun kararını verip 2020'de satın alımını gerçekleştirdik. Hatta pandeminin etkisi birazcık da bu işin gecikmesine neden oldu. Fakat şu an pandemi olmasına rağmen o projemizde gayet iyi gidiyor. Makinamızı tamamen çalışır duruma getirdik. 7/24 çalışır duruma geldi. Bu büyük bir yatırımdı bizim için. Daha sonrasında şimdi yine hayata geçirmekte olduğumuz, yine hayalini kurduğumuz e-ticaret faaliyetleri var. Bu e-ticaret faaliyetlerinde işte 3 ana dal başlığında hem spor ekipmanları hem açık hava, mangal, şömine ve ofis ev türü aksesuarlar olarak devam ettiriyoruz. İş yerimiz şu an 2000 metrekare kapalı alanda faaliyet gösteriyoruz. Fakat bu alan bizim için çok yeterli değil. İlerideki hedeflerimizden bir tanesi de en kısa zamanda, doğru zamanda organize sanayi bölgesine en azından 3000-5000 metrekare civarında bir fabrikaya taşınmak. Bunu da birkaç sene içerisinde gerçekleştirmek istiyoruz. Şu an için en önemli hedeflerimizden bir tanesi de bu.
Bu başarıyı daha büyük alanlarda da devam ettirip artarak katlanmasını umut ediyoruz. Senin ne kadar aktif çalıştığını, geç saatlere kadar emek verdiğini, yoğun bir tempoyla çalışmayı da çok sevdiğini biliyoruz. Peki şunu da sormak istiyorum. Kendine ayırdığın zamanlarda neler yapıyorsun? Hobilerin nelerdir?
Hobilerim esasında sporla çok fazla ilgileniyorum. Herkesin klasik söylediği işte kitap okumak kısmını ben çok fazla vakit ayıramadığım için bundan 4-5 yıl önce sesli kitap, daha sonrasında Storytel'e satılmasıyla sesli kitap dinleyerek evde geçirdiğim zamanları sesli kitap dinleyerek, vakit bulabilirsem fiziksel kitap okuyarak geçiriyorum. Ama onun haricinde eşim ve ben spor yapmayı çok seviyoruz. Özellikle de ben ekstrem sporları seviyorum.
Yani sayabileceğim çok fazla, ekstrem sporlardan sayabileceğimiz çok fazla spor yapıyorum. Bunlardan en çok sevdiklerim işte snowboard yapıyorum. Motosiklet kullanıyorum. Hem yol motoru kullanıyorum. Son zamanlarda biraz daha artıraraktan offroad motosiklet kullanıyorum. Bisiklet kullanıyorum. Dağ tırmanışı yaptım. Uzun yıllar dalış yaptım. Bu gibi ekipman, bu gibi etkinlikler hayatımın tamamen içinde. Her zaman sürdürdüğüm faaliyetlerim. Boş zamanım kalmıyor diyebilirim.
Seni kutluyoruz. Aktif bir şekilde hobilerinle de iş hayatın gibi yoğun bir şekilde hayata sıkı sıkı tutunup çalışmalarınla, hobilerinle birlikte devam ediyorsun. Ben ayrıca son olarak bir parantez açmak istiyorum. Biz birlikte 21. dönem yönetim kurulunda görev yaptık ve bu derneğe de çok büyük emeklerin ve katkıların oldu. Aynı yolda yürümekten, birlikte aynı yönetim kurulunda da görev yapmaktan onur duyduğum, mutluluk duyduğum bir arkadaşım olarak ANTGİAD aidiyeti çok yüksek olan ve bu derneği gerçekten benimseyen bir insan olarak, üyemiz olarak, yol arkadaşım olarak soruyorum. ANTGİAD senin için nedir?
ANTGİAD benim için, ben 2014 yılında katıldım ANTGİAD ailesine. O yıllarda bir derneğe girmekti sadece amacım. Ama sonrasında derneğe katıldıktan sonra arkadaş çevresiyle, arkadaş çevremle beraber yaptığım ticaretlerle benim derneğe bakış açım çok fazla değişti. En önemlisi arkadaş grubum yani %100 değişti diyebilirim. Artık dernekte tanıştığım arkadaşlarımla ne kadar belli bir yaştan sonra arkadaşlık kurmak zor olsa da burada kurduğum arkadaşlıklar çok iyi arkadaşlıklar, çok iyi dostluklar oldu. Bunlardan dolayı ben burayı bir aile olarak görmeye başladım. Tabii bundan önceki dönemlerde yönetim kurulunda görev almadığım dönemlerde de, yönetim kurulunda görev aldığım dönemlerde de olabildiğince dernek için faaliyetlerde bulunmaya çalıştım. Olabildiğince buraya vakit ayırmaya çalıştım. Dediğim gibi çok fazla yoğun çalışan, mesaili çalışan birisiyim. Öyle bir iş kolumuz var maalesef. Ama burada artırabildiğim tüm vaktimi derneğin ihtiyaçları doğrultusunda olabildiğince vaktimi buraya ayırdım. Dediğim gibi ANTGİAD benim için bir aile olarak görüyorum. Umarım artık burada fahrilik ünvanını aldıktan sonra da devam ettirmeyi de düşünüyorum üyeliğimi.
Ben de çok mutluyum. Hala bu dernekte sizinle beraber olmaktan, 21. dönem yönetim kurulunu beraber geçirmekten. Bundan sonra da hala görev almaya hazırım her koşulda.
Çok çok teşekkür ediyorum. Birlikte yol arkadaşı olmaktan da, üretmekten de, aynı çatı altında paydaş olup Antalya'nın değerlerine katkı koymaktan da büyük onur duyduğum bir arkadaşım olarak ben de büyük mutluluk duyduğumu tekrar tekrar ifade etmek istiyorum. Buraya kadar geldin. Bizler her ne kadar yakından tanışsak da ilerisi için de güzel bir arşiv niteliğinde bir sohbet oldu. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık diyorum.
Ben çok teşekkür ederim başkanım. Sizin nezdinizde size, yönetim kurulunuza ve bütün dernek arkadaşlarıma başarılar dilerim.
Çok çok teşekkürler. Ayaklarına sağlık.
Teşekkür ederim.
ANTGİAD İş'te Üye programının bugün yine çok kıymetli bir konuğu vardı. 21. dönem yönetim kurulu üyemiz, Pak Metal firması sahiplerinden Ömür Taylan arkadaşımızı ağırladık. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Yeni programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.